Merhaba sevgili aslanlar. Hızlı para kazanma ile ilgili kavramlar ve şans oyunları ilgi alanınızda olabilir. Genel olarak şanslı bir dönemdesiniz. Küçük meblalarda şansınızı deneyebilirsiniz. Ancak büyük risklere girmemeli, spekülatif piyasalara temkinli yaklaşmalısınız. Bugün 21 Ekim 2014 Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay sabah 6.30'da Yay Burcu'ndaki Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde enerjimiz çok yoğun olabilir ve kontrol etmekte zorlanabiliriz. Huzursuz ve tedirgin enerjiler ilişkilerimizi etkileyebilir. Çevremize karşı çok eleştirel davranabilir, gereksiz detaylara takılabiliriz. Öğleden sonra enerjiler daha dengeli hale gelebilir. Ay 14-12'de terazi burcuna geçince ilişkiler ve sosyal konular daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Merkür terazi burcundaki kuzey düğümle birleşeceği için genel olarak iletişimin yoğun olacağı bir gün geçirebiliriz. Bugün alacağımız haberler, karşılaşacağımız kişiler, iş ve projelerimizde önemli rol oynayabilirler.